Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berkan. Bildiğiniz üzere tersaneye çekmiştik tekneyi. Bugün 22 Kasım Cumartesi, bir 12 gündür falan tersanedeyiz. Bu süreçte neler yaptık? Çapayı indirdik, zinciri indirdik, zincirleri markaladık. Yan garaj kapaklarını söktük, onların bakıma gitti, onlar geldi, onlar takılıyor. Dün bir tanesi takıldı. Pasarellayı söktürdük. Onun da hidrolik bakımı yapılacak. Egzozlar komple söküldü, yeniden egzoz yapılacak. Bu şekilde bakım işlerimiz tam gaz devam ediyor. Pasta poliş işlerine başladık çünkü marinada denizdeyken yüksek yerlere erişim zor olduğu için şimdiden bu yerlerin pasta polişini yapıyoruz. Çünkü aralığın ilk haftası gibi suya ineceğiz. Bu çok erken bir süre. Ama Atina'da yapacak fazla bir işimiz olmadığı için suya inip tekrardan marinaya bağlayacağız tekneyi. Bir günüm nasıl geçiyor tersanede, bununla ilgili bir video çekmeye çalışacağım bugün. GoPro'yu da taktım böyle. GoPro'yu şuraya da takacağım. Benim gözümden de bir izlersiniz. Ben birkaç yerin zımparasını yapmıştım. Bugün tekrar bir zımpara işlemim olacak. Zımparayı yaparken de bir video kaydı alacağım. Boyama işlemleri var. Bir önce sonra yapacağım yine tekrardan. İlk başta bugün çarkçı ile makine dairesinde biraz işlerimiz var. Bizim çarkçı prensip gereği makine dairesinde video kaydı yaptırmıyor. Yani çekmiyoruz video. Bugün de %99 çekemeyeceğim ama bir şansımı denerim. Makine dairesinde işimiz bittikten sonra, ben güverteye çıktıktan sonra güvertedeki bakım onarım işlerini yapacağız. O şekilde. Şöyle tersanedeyiz biz zaten. Her yer tekne. Şöyle göstereyim. Şu aşağıda lacivert yeri boyadık. Herkese merhaba arkadaşlar tekrardan. Günün ilk işi pis su tankını boşaltacağız. Onu da şöyle yapıyoruz. Yukarıdan hortum aldık. Yangın hortumu bu. Bizim bunu pis su atıklarını verdiğimizde kullandığımız eski bir yangın hortumu. Bunu böyle seyyar tanklara dolduruyoruz. Seyyar tankları doldurduktan sonra marinadan adamları çağırıyoruz. Adamlar bunu boşaltıyor. Tekrar bize getiriyor. Bunun da tabii her bir tankın belli bir maliyeti var. Bunlar 1 tonluk tanklar. Atıyorum 1 ton pis su verdiğinde 50 dolar, 50 euro neyse artık öyle ödeme yapıyorsun. Benim görevim yukarıdan suyu bastıklarında pis suyu ben burada hortumu tutacağım ki hortum çıkmasın, sağa sola sıçramasın diye. Kamerayı da şöyle bir koyayım.
Ayarlayabilirsek. Evet, kameraya değişik bir sistem yaptım. Abi! Hazırım ben. Yukarıdan sistemin açılmasını bekliyorum. Çok pis kokuyor arkadaşlar. Eldiven taktık. Ellerimize pislik bulaşmasın diye. O şekilde. Doğukan!
Herkese merhaba arkadaşlar. Videoya giriş yapamadık. Sabahtan işlerimiz yoğundu. Gördüğünüz gibi zımpara işleri falan yaptık. Dün videoyu kapatamadım. GoPro'mda bir arıza vardı. Bugün o arızayı çözdüm. Bir kafa bandı aldım. Kafa bandından izlediniz zımpara videosunu. Ben bu açıyı bayağı beğendim. Boyama işlemimiz de şöyle oldu. Son hali bu şekilde. Buranın pastası falan yapılacak zaten. Pastası yapıldıktan sonra zımparası yapılacak. Güncel hali bu şekilde. Buranı da bu hafta içinde yapıp parlatmayı düşünüyoruz. O şekilde arkadaşlar. Paydos ettik. Ben şimdi arabaya götüreceğim. Şarja bırakacağım. Hatta şöyle kafama da takayım. Kafama da takayım hatta. Bazen de bunun kafası karışıyor anasını satayım. Bir marina turu.
Arabayı da park ettik. Evet, teknemizin altı bu şekilde arkadaşlar. Zımparası yapıldı. Buranın da zehirli boyası falan boyanacak. O suya atarken artık. Şu diğer tarafı da göstereyim. Diğer tarafta bu şekilde. Buranın pastası yapıldığı için daha temiz duruyor tabi. Yine bir cila wax işlemimiz olacak en son. Tekrar bir parlatmak için. Önceki ilk yaptığımız pastayla buranın pisliğini atıyoruz. Sonra da parlatma işlemine geçeceğiz. Cila ve seramik yapacağız. See you. <laughs> Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Saat 4'e geldi hatta. Ben de hemen üstümü değiştirip duş aldıktan sonra Beşiktaş maçını izleyeceğim. Sosyal aktivite yapalım birazcık. Şöyle manzarayı çekip kapatıyorum. Herkese görüşmek üzere. Manzaramızda da sadece tekneler var ve birazcık deniz gözüküyor.